Peygamber Efendimiz ve yaşlı kadın. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine sokaklarında yürürken yaşlı bir kadınla karşılaştı. Kadın, Peygamber Efendimiz'i tanımıyordu ve onun hakkında kötü sözler söyleyen insanlardan etkilenmişti. Bu nedenle Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin kim olduğunu bilmeden ona hitap etti ve eşyalarını taşımakta yardım istedi. Peygamberimiz kadına yardım etmeyi kabul etti ve sessizce onun ağır eşyalarını taşımaya başladı. Yolda giderken kadın, Peygamberimiz hakkında duyduğu kötü sözleri anlatmaya devam ediyordu. Ona inanmamasını ve dikkatli olmasını söylüyordu. Kadın ve Peygamberimiz birlikte uzun bir yolculuk yaptıktan sonra nihayet varacakları yere ulaştılar. Peygamberimiz kadının yüklerini teslim ettikten sonra gitmek üzereydi. Kadın ona adını sordu ve Peygamberimiz kendini tanıttı. Ben Muhammed'im. Kadın bu sözleri duyunca şaşırdı. Kendisine bunca iyiliği yapan kişinin hakkında kötü konuşulan kişi olduğunu öğrenince derin bir pişmanlık duydu. Hemen Müslüman oldu ve şöyle dedi: Eğer insanlar senin hakkında söylediklerinde haklı olsaydı, sen bana bu kadar merhametli ve nazik davranmazdın. Sen gerçekten Allah'ın gönderdiği bir peygambersin. Hisse. Bu hikaye Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sabrını, ahlakını ve insanlara nasıl örnek olduğunu açıkça göstermektedir. O, sözleri kadar davranışlarıyla da İslam'ı tebliğ eden bir rehberdir. Merhamet, hoşgörü ve güzel ahlak insanları doğru yola davet etmenin en etkili yollarındandır.